Abi.
Evet arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır takip ediyorsunuzdur. Böyle kaliteli besilik danaları toplayıp büyük çiftlikte ya da isteyen besici arkadaşlara teminini yapıyoruz. Bugünkü videomuzun amacı ülkemizdeki üretilen kaliteli besilik buzağları sizlere göstermek ve tanıtmak. Emin olun bu göstermiş olduğum hayvanlar Avrupa'dan gelen birçok besilik danayı bozacak ve onlardan daha ağır kaliteli bir mallar. Yani hani ülkemizde hep şikayet ediyoruz. Hani yem pahalı, etten maldan para kazanamıyoruz. Biraz da bizim kendimizden kaynaklanan problemler var. Neden? Yeterince kaliteli hayvan üretmiyoruz. Şimdi bu hayvanları beslediğimiz zaman minimum karkas olarak 600-700 kilo et gelebilecek hayvanlar. Yani böyle hayvanlar ürettiğimiz zaman hem et fiyatlarının düşmesinden çok muzdarip olmayacağız. Hem de emeğimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Şimdi bu 650-700 kilo gelecek bandında bir buzağlar ve üretilmiş buzağlar. Aynı yemi yiyip de 300 kilo gelen de var. Şimdi 120 kilo gelen de var.
120 kilo gelen de var.
Şimdi bunu mu üretip beslesek daha çok kazanırız bu malları, yoksa onları üreterek mi daha çok para kazanırız? Şimdi bunlar Anadolu'nun bağrında üretilmiş emekçi kardeşlerimizin hayvanları. Yani demek istediğim şu: büyük firmalara verilen hibe ve destekler küçük aile işletmelerine de verilirse emin olun bırak Avrupa'dan hayvan getirmeyi, Avrupa'ya ithalat yapacak duruma gelebiliriz. Çünkü Anadolu'nun insanı cefakar ve çalışkan, üretmesini sever. Tek sıkıntımız ürettiğimizin karşılığını alamadığımız için bir nebze insanlarda soğuma oluyor. Ama bu şekilde de hani kaliteli hayvanlar üretirsek daha çok fazla emeğimizin karşılığını alırız. Bakın çiftliğimizde bir sürü hayvan var. Görüyorsunuz. Yani hiçbir tane kırık, kırma ya da kilo almayacak hiçbir hayvanı ben kendim almıyorum. Ve almadığımız gibi de satmıyoruz. Doğru mu dostum? Yani bize gelen müşteri paraya bahane bulur ama hayvanlara bahane bulmaz. Niye bulamaz? Çünkü seçmece alıyoruz. Kaliteli almaya çalışıyoruz ve kalitelisini vermeye çalışıyoruz. Mesela toplamış olduğumuz besilik buzağlar ve danalar. Hepsi aşağı yukarı bunlara yakın kalitede. Kiminin yaşı ufak, kiminin büyük. Hepsi bu kadar da olmasa da bunlara yakın hayvanlar bulup üretip almaya çalışıyoruz. Burayı da mesela üretim yerimiz. Bunlar mesela dişilerimiz. Bunlar da aynı şekilde tohumlanacak ve bu şekilde buzağlar ve danalar üretmeye çalışacağız. Çünkü elden gelmeyle öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz diye bir laf var. Yani bugün Piyasayı en iyi bilen bizleriz. Niye bizleriz? Biz köylüyle beraberiz, pazardayız, ondan sonra yayladayız, bağdayız. Yani biz her yerdeyiz. Sahada olan hani bizleriz. Ülkedeki açığı en iyi bilecek bizleriz. Yani bunu resmi dairede oturan bir insana bilmesi söz konusu değil. Ben 3 sene önce de aldığım buzağı biliyorum. Şu anda aldığım buzağı da biliyorum.
Yani.
Aldığım sayıyı da biliyoruz. Şu anki aldığımız sayıyı da biliyoruz. Sayıda bir azalma, oldukça bir azalma var. Ama kalitede artma var. Neden? İnsanlar artık kalite üretmeye çalışıyor. Çünkü kimse 30 liraya 30 liraya artık buzağı satmak istemiyor. Çünkü artık masrafını kurtarmıyor. Artık herkes bu şekilde kaliteli mallar üreterek daha çok kazanma peşinde. Biz de böyle mala para verirken hiç korkmuyorum. Yani bu mala hastası alır. Gir çık bu mala, yem yerken bak, gir taşı. Yani sen hastası bu.
Yani.
Ben de hastasıyım. İyinin hastasıyız. O yüzden de iyisini almaya çalışıyoruz. Daha var bunlar gibi içeride ama tutacak adam yok.
<laughs> Yani.
<laughs> Sayıda sıkıntı yaşıyoruz.
Adamı çoğaltmamız lazım.
<coughs> Yoksa daha göstereceğim birçok hayvan var içeride.
Eğer
Yani dostum sen de söylemek istediklerin varsa.
yani kaliteli üretmek istiyorsak kaliteli üreteceğiz. Yedirdiğimizin de karşılığını alacağız.
Tabii.
Mesele bu.
Bu videoyu da şu yüzden çektim. Artık hani 50-60 yaşındaki adamların çok üretimle bir alakası olmadığı için. Bizi de izleyen insanlar genç nesiller. Hani 20-30 yaşındaki insanlar.
Aynen.
Onlara anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ülkenin geleceği onlar oldukları için onlar bunları görüp heveslenerek bu şekilde hayvan üretirlerse hem onlar kazanacak hem biz alırken biz de güle oynaya alacağız ve güle oynaya satacak.
Mesele şu. <clears throat> Kaliteli inek, kaliteli yavru.
Kaliteli sperma.
Aynen öyle.
Bu kadar basit. Şimdi şu hayvanı adam Kars'tan gelir alır. Doğru mu?
Alır.
Şimdi biz Çankırı'dayız. Belki Anadolu'nun en az bilinen bir ilindeyiz. Doğal olarak insanlar hep telefonda soruyor. Çankırı diyorum, Ankara'nın neresi diyor.
Çankaya abi.
Evet, Çankaya, Ankara.
Çankaya diyor.
Çünkü Çankırı'yı bilen yok. Ama bu şekilde ne oluyor? Adam diyor ki ya Çankırı'da diyor her gelen diyor ki bu kadar hayvan mı üretiliyor diyor. Böyle mal mı var diyor. Mesela burada 300'e yakın hayvan var büyükbaş. Hepsi 18 lira. Hepsi Çankırı'da üretilmiş maldır. Ve biz başka hiçbir yerin malını da almıyoruz. Yani mesela yakın Kastamonu var. Biz Kastamonu hayvan alıp beslemeyiz. Çorum var, alıp beslemeyiz. Bolu Gerede malı var, beslemeyiz. Çünkü bizim malımız hem daha çok ciğerli, hem annesini emiyor, hem de annesiyle yayılıyor. Şimdi bu buzağlar bu zamana kadar anasını emdiği için de böyle kaliteli oluyor. Yani burada süt sağım işi olmadığı için buradaki üretilen hayvanlar doğal olarak daha iyi gelişiyor ve ilerideki besi performansı daha iyi olmuş oluyor. Şimdi bugün bir biberonla büyüyen buzağıyla anasının altında 6 ay emmiş bir dananın arasında en az kesimde 200 kilo oynar. Yani o yüzden hani bizim hayvanlar biraz daha diğer illere bakarak biraz daha farklı oluyor. Yani bu hani kendi hayvanlar reklamını yapıyor değil, gerçekten de öyle. Az çok internette baktığınız zaman bu işi yapan çok insan var. Ama böyle kaliteli hayvan bulmak, üretmek gerçekten zor. Bunları biz üretmedik ama üretenden Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.
Tabii biz de bir malı üretmekten ziyade bir malı pazarlamak da çok önemli.
Yani.
Yani bu mal istediği kadar evinde iyisi olsun. Hani bu bilinmese, görülmese, değeri bilinmese bir önemi yok.
Ama iyi insanı her zaman mutlu ediyor işte.
Yani ben bunlara verdiğim paraları duysanız, yani ya kocaman kurbanlık dalan parası mı verdiniz deseler.
Yani.
Yani ben 10 tane aldım. İnanın aşağı yukarı yarım ev parası verdim bu hayvanlara.
Kurbanlık dana mı deseler, bu mu deseler, bu deriz.
Ya tabii şimdi yani anlatılmaz bu hayvanlar maşallah. Yani Şavrolesi, bu da Şavrole melezi, Şavrole melezi içeride var. Hep Şavrole melezi bunlar. Ama hayvan yani sonuçta. Fazla da söz bulamıyoruz. Daha içeride de var bir sürü. Hani Avrupalarda gezdiriyorlar ya dana. İşte o dana bu dana.
Aynen o. Ta kendisi.
Evet, şu dana, bu dana, o dana kardeş.
Ta kendisi. Ta kendisi.
Yani bunu ben alıyorum. Satıyorum da. Alırken de mutluyum, satarken de mutluyum. Mesela dün Tokat'a mal verdik. Hele içinde bir tane bir simentel vardı. Yani başka bir esnaf olsa satmaz.
Doğru.
Yani ayırır. Yani bende her zaman şu vardır. Adam ufağını alıyorsa bu da ona, iyisi de ona, en iyisi ona gitsin ki o adam hani bir daha gelsin buraya, biz devamlı bu işi yapıyoruz. İnsan insana her zaman lazım. Az çok benden hayvan alan insanlar bizim ticari anlayışımızı ve karakterimizi çok iyi bilirler.
Nasıl duruyor?
Biz hep iyisi gitsin taraftarı. Çünkü buraya gelen insanların hep bir muzdaribi var. Önce hayvan almadan önce sohbet ediyoruz. Hep bir darbe almışlar, hep bir kandırılma, hayvanlara aldıkları sağlık problemleri yaşamışlar. Mesela buradaki hayvanları hep aşılıyoruz. Mesela bunlar dün geldi. Bugün kısmet olursa bir Ankara'dan müşterimiz gelecek. Oraya gidecek. Mesela gitmeden önce burada bu hayvanları aşılıyorum. O şekilde gönderiyoruz. Hem onun içi rahat oluyor, hem bizim içimiz rahat oluyor. Hem de hayvan ölümlerinin önüne geçmiş oluyoruz. Bugün bu milli servet, bugün bunun ölmesi 100 bin lira.
Tabii.
Yani şu hayvanın ölmesi bugün 100 bin lira. Şu anki değeri. Yani bunun ilerideki değeri 200 bin lira. Yani ülkenin katma değeri bu hayvan. Bu 600-700 kilo et gelecek bir dana sonuç olarak. Biz bunu kaybetmesi zor. Bir de hayvan üretimi de zor. Bu 9 ay zaten annesinin karnında duruyor. 6-7 ayda büyüyor. Yani 1,5 yılda meydana gelen bir hayvandan bahsediyoruz. Hemen yani bugün tavuk gibi 40 günde yetişen bir ürün değil bu. Bunun daha kesilmesi bir yıl var. Yani bunun tezgaha gelmesi zaten anne karnıyla beraber 2,5 yıl sürüyor. Yani verilen emeklerin de Verilen emeklerin de göz ardı edilmemesi gerekiyor. Yani belki et pahalı diyorsunuz ama şu an ülkedeki en ucuz şey et. Emin olun bir tatlı kadar etmiyor ve tatlı bir günde yapılıyor, et 3 yılda üretiliyor. Aradaki fark bu.
Aynen.
Evet. Sen de söylemek istediğin varsa dostum.
O yok kardeşim, gerekenler söyleniyor zaten.
İçeride de var aslında, daha çok göstermem gereken hayvanlar var ama ancak bunları çekebiliyoruz.
Oğlum git.
Mesela köpek üretiyoruz. 50 yıllık soy ağacı var Herkül'ün kızı. Yani bir şey üretirken hep
Çağır İsmail abi.
Gel.
iyisi olacak.
Gel. Gel buraya.
Şimdi mesela 50 yıl önceki Atalan'ın resmini gör bu köpeği, hala aynı. Hiç değişmez. Yani dün bir söz yazdım. Ben köpeğin kaşına, kuyruğuna, gözüne bakmam. Dün Erzurum'da bir Herkül'ün kızı var. Kurt boğmuş. Dananın da rengine bakmam. Şunun rengi kırmızı olsa adam bana diyor ki bana simentel lazım diyor.
Yeşil olsa ne olacak?
Ha, yaklaş oğlum. Şimdi şu mal simental. Doğru mu? Çok iyi bir mal.
Evet.
Yani gerçekten çok güzelim var. Bak bu simental. Hani insanlar kırmızı beyaz olur. Bu sarı. Hangisini beslersin? Şimdi hadi. Onların rengi de gök. Simentali mi beslersin, gök mü beslersin?
Gördüğünü beslerim, bunu yine beslerim.
Ha. Yani renge takılmayın. Mal siyah da olabilir. Mesela dün bir siyah mal vardı, dana vardı Tokat'a giden buzağının içinde.
Kafası beyaz.
Yani bana göre şu Chevrolet'den de iyiydi yani. Simsiyah bir danaydı ama danaydı yani.
Bizim favorimiz zaten siyah aklar.
Ha, malın bakacağın yer arka kasa, bilek. Sal, bitti.
Önde.
Yani rengi istese mavi olsun, onun bir önemi yok.
Yani.
Derisi yüzüldükten sonra hepsi aynı. Yani ona da aldanıp kanmayın. Çünkü şöyle de oluyor. Adam annesi Jersey, simentel dana katıyor. Buzağıyken simentele benziyor. Besliyorsun 250 kilo geliyor. Benim o beğenmediğim kara dana 400 kilo geliyor.
O büyüdüğü zaman çok şekil değişikliğe giriyor yani.
Tabii yani bu dana alırken de en çok da onlara dikkat etmeniz gerekiyor.
Yani mesela her kırmızı semental değil.
Tabii her kırmızı da simental değil. Her sarı da limuzin değil. Her beyaz da limuzin değil.
Değil. Yapı önemli ya. İşte hep yapı önemli.
Yapı önemli.
Yani bizi izleyen arkadaşlar bu şekilde üretsinler bundan sonra.
Evet. Video atmıyor diyordu arkadaşlar da bugün de bir video atmış olalım.
Yani özellikle de bir arkadaşımız istiyordu, tamam mı?
Ne dedi?
Kalecikli abi dedi, biz dedi ufak işletmeyiz dedi. Ne yapmamız gerekiyor dedi.
Böyle mal üretmesi lazım.
Ben de dedim ki yarın Akif'le dedim bir YouTube çekeceğiz, tamam mı?
Evet.
Bu YouTube'da da dedim onu görürsün dedim.
Evet.
Özellikle de izle dedim yani. Nasıl üreteceğinizi sana göstereceğim ben de.
Bir kere iyi dişi buzağı alacak. Bak kaçmayacak paradan.
Evet.
Ben mesela 45 bin liraya dişi buzağı aldım o gün ya. Ha orada 45 bin liraya.
Evet.
Kurbanlık düve de o 45 bin lira bak arkadaşlar. Şimdi iyi mala para verirken korkmayın.
Bak emin olun kazanırsınız. Dün geçen sene senin eniştene bir düve verdim. O da hatıra verdim. Normalde ben dişi mal satmam. Mümkün değil. İsmail'in eniştesi olduğu için kıramadım. Verdim.
35 lira mıydı?
35 liraya verdim. Dedim ki sen bunu tohumlat. Dedim ki 100 liraya alırım dedim. Güldü bana. Dün pazarda benden kaç para istedi biliyor musun arkadaş? 110 milyar istedi.
110 milyar istedi.
110'dan da aşağı vermem diyor. Bak. Yani
Ve geçen sene aldı yani. Bu 35 liraya bu fiyatı iyi mal aldı.
tabii canım geçen sene aldı 35 liraya.
Yani. Bugün 110 lira.
Bugün 110 lira.
100 lira.
Yani demek istediğim şu. Kara düve alsaydı 25 liraya 20 liraya.
Bugün hala 25 liraydı o mal.
Bugün hala 25 liraydı. Hadi 50 lira etsin.
Etmez.
Yani etmez.
Etmez. Etme şansı yok.
Şimdi onun buzağısı şimdi 6 aylık gebe olmuş.
Aynen.
Yarın bana buzağısını zaten 50'ye verecek.
Doğru.
Geçen sene 37'ye aldıydı. Anasının yediğini de çıkaracak, anasının parasını da çıkaracak.
Yani şu boğaz aynı.
Tabii.
Tüketim aynı hayvanlarda. Yerli yani siyahla sementalla fark etmez.
Dur lan. Oynayacak gayrı.
Vallahi oynarım bilmiyorum artık.
Hı?
Alışmış o abi artık. Daha yeni çıkarttık.
Ha?
Aynı yeni gelin gibi süzülüyordu.
Hı?
<laughs>
Şimdi tamam alıştı. <laughs> Tam bir kaynanaya döndü abi şimdi.
Ortama alıştı.
Tam bir kaynanaya döndü.
Seni çözdü.
Ha? Yeter gayrı diyor.
<laughs>
Tamam diyor. Bu kadar övdün yeter diyor. Öyle mi diyorsun lan? Hı? Yatırayım mı senin yere? İsmail bu 350 kilo var mı?
Bak. Fazla.
Fazla mı? Kantar kurulu olsa dartardım.
Aynen.
Daha da yem de yememişler. Yeni geldi ya.
370.
Akşam geldiği için karnı da çekik biraz.
Aynen.
Yemediler. Çünkü yem değişikliği de oluyor. Hayvan orada yediği farklı oluyor. Buraya geliyor farklı oluyor.
Ya en kibar benim malım ya.
He.
He.
<laughs> Derdi benden onun.
<laughs>
Değil mi lan?
Enderi de Samet abinin kime? Şuna bağlı.
Çok mazlum.
He?
Elde edin.
<laughs>
He?
9.
Garip, garibim Samet orada garip garip kaldı.
Şarole mal ama gerçekten sert oluyor.
Sert oluyor.
Çok sert ya. Evet.
Aşılayamıyoruz bile biz bunu ama.
En mazlum hayvan da simental.
Ya genetiği bozuk herhalde bilmiyorum da kardeş.
Üstümün anasını ağlattın lan. Daha sabah tertemiz ettim dedim.
Yanlış yere yapıyor.
Oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup görüşlerinizi de yorum kısmında belirtirseniz çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere.
Gününüz iyi olsun.
İyisini yapalım, iyisini üretelim. Ülkeye can verelim. Memleketini seven, milliyetçi adam ülkesi için çalışır.